Merhaba sevgili dostlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Sevgili yay burçları, yükselen yay, ay burcu yay olanlar, 8-15 Eylül haftası kahve falınızda neler çıktı? Sizler için niyetlendim. Nasıl bir hafta geçireceksinizin sorusunu kahve falımıza göre yorumlamaya çalışacağım. Burada öncelikli olarak hangi taraf yoğunsa, yani sıkıntılıysa diyeyim ben, önce o taraftan başlamayı tercih ediyorum. Ama ana konular iki tane: haneniz, yakın çevreniz, parasal konular, çalışıyorsanız işiniz ya da cebinizdeki para dediğimiz alanlarda neler var diye bakacağız. Ekstrem olarak sağlık konuları çıkarsa da şayet onlardan da bahsetmeye çalışacağım. Aslında gördüklerimi size ileteceğim. Şöyle bir kahve falınız var sevgili yay burçları. Bu haftanın aslında karışık ve yoğun geçecek tarafı haneniz. Hanenizdeki kişiler, eşiniz, sevgiliniz, çocuklarınız, anne babanız dediğimiz alan daha yoğun. İş ve para konularında da biraz birikmiş konular var. Onlar aktive olabilir. O yüzden öncelikle hane dediğimiz yerden, yani aile ilişkilerden başlayalım. Şimdi ayaklarınıza dolanmış, sizden yaşça küçük bir kişi bir kere burada ayaklarınıza dolanmış çıkması, sizin de havada kaldığınız bir görsel var. Şimdi bu kişi her kim ise pazartesi günü bir kişinin sizden beklentisi, sizden talepleri var demek. Biraz sıkıntılı görsellerde çıkmış. Dik durmaya çalışıyorsunuz. Yapılması gereken, söylenmesi gereken neyse söylemeye çalışıyorsunuz ama zorlayacak bu sizi arkadaşlar. Yani bu bir çocuk görsellerinde çıkıyor ama sizden yaşça küçük bir kişi de olabilir. Geneli aslında yaşça küçük bir kişinin tutunması gibi bir görselde çıkmış. Arkanızda bir kişi size destek verirmiş gibi görünüyor bu konuşmaya ama çok da destek vermez. Yani sevgiliniz sorusu olsa şimdi mesela kendi kendime soruyorum. Bu sevgilinizle yaşayacağınız ufak tefek ayağınıza dolunan konuları da gündeminize getirebilir. Biraz canınızı sıkabilecek bir konu. Salı günü çünkü bu konularla alakalı gene dik duruyorsunuz. Yani aslında söylediğim, yapmak istediğim neyse onu yapacağım der gibi çıkıyorsunuz. Ama kafanızın üstünde bir çivi görseli var. Yani kafanıza takılan, canınızı yakan, canınızı acıtan, kaygılandığınız bir konuda dik durmaya çalışıyorsunuz. Ama önünüze bu konularla alakalı karışıklık geleceğini de bilir görsellerinde çıkıyorsunuz. Yani salı günü bir duyum alırsınız. Kafanıza takılan bir konu olur. İşte o konu aslında çağırıyormuş gibi sizin önünüze düşecek. Çünkü salı çarşamba karşınızdaki karışık konular, mevzular nelerse sizi yoracak olarak çıkıyor. Burada bir karışıklığı toparlamak deyin hanenizde. İlişkilerle alakalı bir süredir beklenti içinde olduğunuz, beklettiğiniz konuların gündeme gelmesi olarak değerlendirin. Ama özellikle çarşamba günü üst üste gelmiş konularda biraz sıkıntılı görünüyorsunuz. Şimdi buradaki bu sıkıntılarda elleriniz biraz genişlemiş. Yani bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, birçok konuya aynı anda el attığınız ve bu el atmış olduğunuz konulardan da çıkmak için şöyle bir çarşamba, perşembe uğraşmanız gerekiyor.
Perşembeden sonra Cuma'ya baktığım zaman net kararsızlık var. Önünüze düşecek bir konu ve bu konuyla alakalı öyle mi yapsam böyle mi yapsam kaygısı yaşadığınız bir durum var. Burada sanki çevrenizde iki kişi, bir onunla konuşuyorsunuz, bir diğeriyle konuşuyorsunuz. Ortak bir karar vermek, belki aile içerisinde ortak bir karar vermek adına konuşacağınız, kafanızın karışık olduğu bir gün. Ama bu konularla alakalı da hani bir karar vermeye çalışırken bir kısmınızın da hanesine bir haber düşecek. Bu haber orta yollu bir haber ama üstünde bir anahtar var. Bir şeyi başlatmak, hanenizde bir işi başlatmak, ilişkinizde bir şeyleri konuşup başlatmak gibi düşünebilirsiniz. İşte orada rahatlamaya başladığınız bir süreç var. Özellikle yayların hafta içi çok karışık, çok yoğun ama cumadan itibaren, ki cumartesi pazar diyebiliyorum oraya, sakinliğiniz, yönün düz olduğu, aynı konularda farklı kişilerle aynı düşüncede olduğunuz ve bir noktada buluştuğunuz görseller var. Hafta sonunuz biraz daha rahat arkadaşlar. Cumartesi demiyorum, hatta pazar gününüz hanenizde rahat diyebilirim. Yol var mı? Ufak tefek yollar var. Fakat hafta sonu sanki böyle birileriyle birlikte gideceğiniz bir yol ya da bir haneye gidiş, belki de bir akraba ziyareti gibi düşünebileceğiniz bir alan var ki 15 rakamı da üstünde duruyor. Şimdi bu 15 rakamının üstünde duran alanda gidilecek yer olarak bir kişi var. Özellikle o kişiyle iletişimde olduğunuz ve onun sanki davetiyle bir yere gittiğiniz görselleri var ama çevreniz kalabalık olarak gidiyorsunuz oraya diyebilirim. <clears throat> Şimdi bu haftam nasıl geçecek? Bu haftanız yoğun geçecek. Ev hanımıysanız evde birçok işiniz var. Yok çalışıyorsunuz, evde gene birçok işiniz var arkadaşlar. İlişkilerde kafa karışıklığı yaşayacağınız bir partneriniz var. Önünüze kısım kısım sorunlar getirir. Bu sorunları böyle görmezden gelemez ve içine dalarak zaman zaman sıkıntılı süreçler yaşayabilirsiniz görseli var. Bunlar ama böyle çok büyütülecek, çok önünüze düştü eyvah eyvah diyeceğiniz konular değil. Hani sanki böyle nedir bu ya, bitmiyor, bu bitti, bunu devam ediyorum, bu da bitti, hadi buna da devam ediyorum der gibi karışık görsellerde çıkmışsınız. Gelelim iş ve para konularına. Bir kere iş ve para konularında iş teklifi, teklif yapılan bir işten haber bekliyorsanız pazartesi, salı değil çarşamba, perşembe, cuma, özellikle salı hariç sadece cevap alabileceğiniz güzel teklifler ya da yapılmış bir teklifin geri dönüşünü alabilirsiniz. Bir kere bunu söyleyeyim. Bunun haricinde çalışan kesim için parasal konular ya da iş konularda ensenize birisi sanki böyle hançerini geçirmiş, bekliyor. Rahatsız olduğunuz, huzursuz olduğunuz bir kişi iş yerinizde de olabilir. Onunla yapacağınız bir tartışma olabilir. Kurtulmaya çalışıyorsunuz sanki. Uzak durmaya çalışmak gibi de bu biraz. Mesafe koyduğunuz bir kişi görseli var. Onunla ufak tefek tartışmalar yaşanabilir. Salı günü aslında temiz. Çarşamba günü gene aynı şekilde sanki böyle önünüze C, Ceyhan'ın C'si ya da A harfi hemen yanında Ankara'nın A'sı dediğim karışık bir iş. Parasal belki bir konu.
Önünüze gelmiş, çözülemeyecek bir konu değil, çok rahat çözersiniz. Çalışmıyorsanız eğer parasal konularda ufak tefek mevzular önünüze gelebilir arkadaşlar. Bir para gelmesinden çok tartışacağınız ufak tefek para konularınız olabilir diyelim. Burada perşembe gününe biraz dikkat etmek gerekiyor parasal konularda. Çünkü bir haber beklentisi içinde olanların cuma günü bir haberi gelir ama kaygılanacağınız bir haber, net olarak tertemiz bir haber değil. Burada aynı zamanda hukuksal anlamda beklenti içinde olduğunuz bir haber de gelebilir. Yardım almak istediğiniz, destek almak istediğiniz bir konu var. Burada bir 50 rakamı ve akabinde de bir 53 rakamı görüyorum. Belki yaş, belki parasal konuyla alakalı bir miktarın rakamı olabilir. Burada aslında önümüzdeki haftaya aktarılacak gibi görünse de bir karartı ve bir karışıklığın içerisinde önünüzde bir yol açılacak. Bu bir şans ya da gelecek olan bir haberin sizi farklı bir alana iterek daha düzgün bir yola girmenizi sağlar. Yani ben bir haber bekliyorum, bu haber geldi, gelecek geldi. Çok iyi bir haber değil ama sanki yönünüzü değiştirerek daha temiz bir kapı açacaksınız önünde. Farklı bir fikir geliştirme, farklı bir düşünceye girme gibi de düşünebilirsiniz bunu. Parasal konular, hafta sonu için para harcamanız var bir kere burada da. Nasıl para harcama? 1, 2, 3, 3 parça cebinizden çıkacak para görseli var açıkçası. Çok cılız kalmış görünüyorsunuz. Bu da aslında mücadele etmeyeceğiniz, tamam al ya <laughs> diyeceğiniz cebinizden çıkacak paraları gösteriyor. Yani çünkü sırtınızda yumak yumak görsellerinde iki kişi görüyorum. Hani çocuğunuza mı harcayacaksınız? Birisine bir şey mi almanız gerekiyor? Mecburi artık yani öyle de böyle de çıkacak dediğiniz bir para olarak görünüyor. Gelelim buraya. Şöyle hemen. Oo, aşk beklentisi içinde olanlar. Bu hafta karşınıza bir kere yeni birisi çıkar. Eskilerden değil, yeni birisinin karşınıza çıkması. Bir bölüm tabii ki Yay burcu için ama burada onu da iletmiş olayım. Hayrıma mı soruları olsa desek hayrınız olur. Çok temiz görsellerde çıkmış. Bakın burada kalemim kalemim. Dikkat ederseniz iki kişi bir ortada bir konu bir kişiden dolayı tartışıyor. Fikirsel olarak aynı fikirde olmadığınız bir kişiyle tartıştığınız görünüyor. Burada sizin tarafınızda size destek vermeye çalışan ama yeterli destek veremeyen bir kişi var. Birebir olarak bir kişiyle yapacağınız mücadele. Bu A harfi görsellerine de biraz benziyor. Belki karşınızdaki kişi de ya da sizde olabilir. Orası çok şey değil ama sanki bir anahtar, bir başlangıç yapmak istiyorsunuz bir şeylere. Bu konularla alakalı tartışacağınız, çekişeceğiniz bir kişi var arkadaşlar. Biraz daha parasal konulara geldiği için iş ya da para konularında bir kişiyle çekişeceğiniz net buradaki görsellerde.
Bir de bir sıkıntınızın üstüne yatmışsınız. Yatar pozisyonda olmanız demek bu hafta çözeceğiniz anlamına gelmez açıkçası. Üstü beyazlamış, evet güzel haberler alabilirsiniz ama bu hafta için o konu neyse o konuda çok haber alamazsınız diyebilirim arkadaşlar. Sağlık konularında da mikrop görseli var. Yani hani grip demek istemiyorum ama o tarz, belki alerjidir, o tarz konulara dikkat edebilirsiniz. Tabii ki bir kısmınızı etkileyebilecek bir konu diyebilirim. Evet, gördüklerim bu şekildeydi. Ben hala da bakmaya devam ediyorum. <laughs> İyi dediğim ve güzel dediğim her şey önünüze düşsün arkadaşlar. Sağlıklı, sıhhatli, keyifli, güzel bir hafta geçirin. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Özel kahve falı ile alakalı telefon numaram 542 77 66 910. WhatsApp'tan yazarak bana ulaşabilirsiniz. Bir dahaki haftaya kahve falınızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.